Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı Eintracht maçında sezon her zamanki gibi iyi başlayamayan, çok ağırlık bastığı için abi galiba bu adam daha da ağırlaştı dediğimiz, olmaz ya buraya bir tane solo adam alınması gerekir diyen, transfer döneminde de sık sık konuşulan bir adamdan bahsediyor. Abi o Eintracht maçından sonra sergilediği performans ortada. Bunu ben teknik ekibiyle konuştum. Apo ile ilgili nedir abi sizin görüşünüz? Yani Apo'yu ben mi abartıyorum yoksa doğru mu diye. Abi söylenen şeyler şu. Abdülkerim'in özel bir oyuncu olduğunu söylüyor. yirmi beş yirmi altı yaşına kadar alt ligde oynamış bir oyuncu. on dokuz yirmi sezonunda iki bin on dokuz Altay'da oynamış baba. Bir sezon sonra Konya'da oynamış. Sonra Galatasaray'a gelmiş. dört sezondur Galatasaray'da. Yani altyapısı falan aslında bildiğimiz altyapıdan bahsetmiyoruz. Buna rağmen bütün fiziksel ve teknik olumsuz özelliklerine rağmen abi ayağı temiz, geriden oyun kurabilen, devamlılığı olan, ağırlığını zekasıyla bertaraf eden bir oyuncu tipi olarak söylüyorlar. Onların söylediği şöyle, valla Türkiye'de bu kadar ayağı temiz geriden oyun kuran stoper yok. Çok değerli oyuncu. Bir, otuz bir yaşında olmasa, iki, yurt dışında filan yetişmiş olsa, yurt dışında oynuyor olsa onu koyacak yer bulamayız. Abdülkerim'e haksızlık edilmemesi lazım. Abdülkerim çok büyük oyuncu, çok büyük oynuyor diyorlar. Sen öyle düşünüyor musun Abdülkerim? Bu kadar büyük oynuyor mu?
Yani ben de beğendiğim, eleştirildiği kadar değersiz bir oyuncu değil. Bence de bir değeri var.
Yok, sen şimdi mesela beni kesmedi söyledi. Şimdi adam şöyle diyormuş abi, ben yirmi yaşından beri oynayacağım yere gittim kardeşim. Altay'sa Altay. Erzurum'sa Erzurum.
Bu seviyeye çok geç geldi.
Evet. Bir kere altyapısı olmadan gelmiş. Bir de böyle ben kenarda para alayım yatayımcı olmadım. Yani oynamayacağım yerde durmak istemiyorum diyerek.
Abi zaten Galatasaray üç yıl şampiyon, Galatasaray üç yıllık şampiyonluğunda hiç vazgeçilmez bir oyuncu oldu.
Kendi kendi geliştirmiş yani.
Yani Okan Hoca'nın ona verdiği değer o. Şöyle bir eleştiri var ona karşı. Yani Avrupa'da özellikle Şampiyonlar Ligi
Bu gece geliyorsun, mazeretin yok. Marşlı yürüyorsun, bahanen çok. Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun oh. Bu gece geliyorsun, mazeretin yok. Marşla yürüyorsun, bahanen çok. Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun. O güzel gözlerini doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun. Niye beni kesemiyorsun? Ayamam zillerimi, çalıp nereye kaçıyorsun? Körebe oynuyorsun, dolabımı saklıyorsun. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Çikolata verdim, karnın tok. Aşk büyüsü mü bu zehirli ok? Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun oh. Çikolata verdim, karnın tok. Aşk büyüsü mü bu zehirli ok? Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun. O güzel gözlerini doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun. Niye beni kesemiyorsun? Ayamam zillerimi, çalıp nereye kaçıyorsun? Körebe oynuyorsun, dolabımı saklıyorsun. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh.
Bu gece geliyorsun, mazeretin yok. Marşla yürüyorsun, bahanen çok. Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun oh. Bu gece geliyorsun, mazeretin yok. Marşla yürüyorsun, bahanen çok. Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun. O güzel gözlerini doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun. Niye beni kesemiyorsun? Ayamam zillerimi, çalıp nereye kaçıyorsun? Körebe mi oynuyorsun? Dolabımı saklıyorsun. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Çikolata verdim, karnın tok. Aşk büyüsü mü bu zehirli ok? Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun oh. Çikolata verdim, karnın tok. Aşk büyüsü mü bu zehirli ok? Bana yine baldan tatlı geliyorsun, aşkı veriyorsun. O güzel gözlerini doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun. Niye beni kesemiyorsun? Ayamam zillerimi, çalıp nereye kaçıyorsun? Körebe mi oynuyorsun? Dolabımı saklıyorsun. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum oh.
Pervazımda güller açmış bu dar vakit ortasında, bir hal tavır evi sarmış, bahar mıdır anlamam. Her sokakta adım oyulmuş, karalanmış.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz abiler?
Reis. Valla Yuno galiba A F K. Ben de şey yapıyorum. Ee, Darkseer'la oynatıyorum öyle. Dakika yedi.
Kaç lira mı?
Ha. <laughs> Bu arada sardım, hoşuma gitti ya yani o.
Bekleyin o da.
Ha.
Bekleyeyim mi? Devam edeceğim mi?
Valla sen at çünkü şey e, berberde beşte randevum var. Muhtemelen e, bu oyun bitince ona giderim. Bir sonraki oyun atmayabilirim. Hani ber- berberden sonra atarım. Atacağım onu.
Bekliyorum o zaman ben ya.
Ta- sen at, sen at.
Ben siz oyun oynayamıyorum artık.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Sıkılıyorum abi. Sıkılıyorum.
Ya ya. Bunu, bunalıyorum Sabri abi. Daralıyorum. <laughs> Ya son zamanda birazcık daha şeye dikkat ediyorum. Mesela bu tekli oynarken falan. Hani millete böyle çok daha fazla sağa sola gidiyorum. Hakikaten carry ile e, yapılmaması lazım ya. Çok dolaştın mı levelde çok geri kalıyor.
Yok. Yok.
Olmuyor, olmuyor.
Keriyle kalacağın yerde bak abi ben dün ağzıma sıçtılar sırayla gezmedim.
O olmuyor. O, o yüzden. Dün bizim farkımız da oydu zaten. Abi dolaşınca o- iyi olmuyor. Carry şey gerekirse farm'a girecek, ormana girecek, kasacak abi valla. Ben öyle yapıyordum. Çok farklıydı oyunlar.
Sonradan şeye döndüm. Hadi diyorum gideyim fight'lara falan daha eğlenceli olsun muhabbetine. Ama yani belli bir süre sonra gelmesi lazım. Her her fight'e gelmemesi lazım.
Tabii abi itemin bitmeden gelirsen bir şey yapamıyorsun ki.
Evet, evet. Aynen öyle, aynen öyle.
Dün ağzıma ettiler yani yalan yok kendi gözümle gördüm. Ağlıyordum ben.
Evet, evet. Aynen öyle oluyor. Amına koyayım. Spectre'ye Dagon yapmak nedir ya arkadaş ya? Adam beni öldürme ihtimali yok. Hesaplıyorum canımı manımı. Spectre'ye Dagon yapmış.
Spectre Dagon ne abi?
Aynen ya. Bizim şansımız olmadı nedir?
İnşallah kaybeder.
Ben mi?
Evet.
<laughs> Niye lan?
Ben siz bütün oyunları kaybedin abi.
E sen bugün cumartesi mi çalışıyorsun? Gelmedin.
Çalışıyorum yeni geldim şimdi eve girdim. Yemeğimi yedim oturdum işte.
Amına koyayım, cumartesi çalışılır mı ya? Yasaklansın cumartesi çalışmak.
Biz ameleler böyle çalışıyoruz abi.
Bilirim. Biz de yani şurada iki yıldır öyleyiz. Onun dışında on beş yıldır bilirim.
<laughs> Hayatında ne değişti de bir anda böyle seviye atladın abi?
Ya zaten biz oyun sektöründe hani biz şeydik, nasıl söyleyeyim, kalifiye elemandık. Orada bilen elemandık ama kendimiz iş yapmıyorduk. Diyorduk ki şeye gerek yok. Hani artık geçti, yapamayız, edemeyiz falan filan. İki senedir artık tak etti de dedik biz yapalım. Öyle oldu yani.
Dur bakalım ben sizden bir şeyler öğreneceğim ya. Olmuyor abi böyle bak kafayı yiyorum. Her gün sabah beş buçukta kalkıp şey diyor.
Abi,
Bana para verme abi, akıl ver. Balık tutmayı öğret bana.
ya da bana para ver. <laughs>
Hayır, onu istemiyorum. Ona gerek yok. Bana de ki şunu al Uğur, şunu yap Uğur.
Ben aklıma gelen şeyler oldu mu paylaşırım. Öyle bir, bazen imkan oluyor, bazen olmuyor yani şey açık olması lazım bir konuda bir şeyde.
Tabii canım abi, o şans biraz da götünün olması yemek.
Ben hayatımda hep, hep şunu gördüm. Mesela örnek veriyorum. Bayağı bir dönem para kazanamadım. Bir ayda üç yıllık para kazandım. Hani a- ama o bir aydan sonra gece gündüz çalışsam olmuyor.
Al işte bak.
O dönem çalışmam gerekti.
Nasip abi. Ben de çok
Ama herkesin bence herkesin bence üç kişi üç kez hayatında öyle bir şans oluyor.
ben ikisini yediğimi düşünüyorum.
Neyi?
Üçüncüye bakacağım. İkisini yediğimi düşünüyorum. Üçüncüyle sıra bakalım ne olacak.
Bilmiyorum. Ay amına koyayım ben niye bu kadar Ay Dark Seer'in sikine sokayım.
Support mu oynuyorsun? Evet.
Aynen. Ya oynuyorum son üç dört oyunda hep otuz asist, otuz üç asist.
Oh, yuh.
<laughs> Vallahi şey çok güzel oluyor ya. Dün dün asıl keyfini aldım gece galiba. Abi Aks'a bir atıyorum. Aks bir sıçrıyor. O- Zaten yüz yetmiş bine benden geliyor. Şeyden, fasetten. yüz yetmiş saldırı hasarı veriyorum. üç kişiyi tutuyor. üç kişi yüz yetmişer benden vuruyor. Kendi vuruşu var. Ulti çıkartıyorum.
Aynen.
İllüzyonlar vuruyor.
Deli gibi eritiyor abi. Çok güzel hero aslında. Harbi çok güzel hero.
Aha, yüz yetmiş hasar sağlıyor ya. Çok iyi değil mi?
Önden, önden girecek biri varsa herkes ona üstüne çekiyorsa mükemmel hero. Beşini birden bir vakumluyorsun. Ultiyi bir koyuyorsun. İki kişiye şey. Ion Shell.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Bak şimdi. Bak Necro attım. Necro'nun içinde çok iyi olur. Neden biliyor musun? Necro'nun adama fokuslama skill'i var ya.
Aha. Hayda.
<laughs> Valla.
Yok artık.
Baksana kırk saniye ultiyi kısacak şimdi. Ama artı elli Iron Shell var. Iron Shell'i vereceğim ya. Şu an Iron Shell'e gidiyorum. Bak yüz kırk hasar veriyor.
iki yüz elli şey. Evet.
Baksana paraya. Paraya bak. Çok felaket para kasılıyor bu herhalde ya. Bir de Radiance yapacağım.
Ne alacaksın abi?
Bir de Radiance yapacağım. Çit yakacağım. <laughs>
Bloodstone da yap abi, çok güzel oluyor.
Bloodstone?
Evet.
Bloodstone mu?
Hayır.
Ha şey can, can doldursun diye.
On.
Anladım.
Şey yüzde yirmi beş düşürüyor ya. Ha o o o o o o değil.
Aynen aynen. Anladım. Bak biz bizim kullanmadığımız iki tane itemin farkına vardım. Hani bildiğimiz ama kullanmadığımız. Bak şimdi söyleyeceğim. Bir tanesi Mage Slayer var ya. Abi ee, bak yüzde yirmi zaten şeyi pasifi.
Evet. Evet.
Tamam, bir de üç saniyeliğine sana hasar verdiğinde yüzde kırk seni büyüden koruyor. yüzde kırk. üç saniye zaten ilk demeçlerinde. Abi biz bunu biraz daha çok kullanmamız lazım. Mage Slayer'ı.
Evet.
İkincisi de şu item yüzde otuz şansla yüzde seksen vuruyorsun. Bunu Sky yaptığını düşünsene. Revenant, Revenant Bro.
Değil mi? Büyü hasarı olarak mı?
He?
yüzde seksen. Büyü hasarı olarak yüzde seksen fazla vuruyor.
Büyüsü. Evet. Evet. yüzde otuz şansla yüzde seksen vuruyor.
Çok iyiymiş.
Bence de çok iyi. Kul- Kullanmıyorsun değil mi sen de?
Yok, hiç almadım.
Son ana kadar bekledim. Bakalım. Abi bu para dolu, ben ne yapacağım daha bilmiyorum ya.
<laughs> Zenginliğin gözü kör olsun.
Ben Radiance tıklamadım az önce.
Pluto.
Bloton ha, Bloodstone yapalım.
Pluto.
Yapalım.
Onu bir bakıyorsun. Cayır cayır ölmüyor.
Bak. üç kişi atabiliyorum hani o fightlarda. Birini atıyorum. Bak şimdi attım. yirmi dört saniye çünkü skill'im. yirmi dört saniye etkisi kalıyor. Bak şimdi. Şeyi attım. Kendime attım. Görüyor musun?
Aynen.
Bak onda var, bende var. Bir kişi daha atacağım şimdi. Yani üç kişinin büyü çalması gelecek dediğin gibi. Dalga geçiyorum.
Canın doldu. Canın doldu.
He, dalga geçiyorum onu koyayım. <laughs> Onu ben öldürdüm sayıldı galiba.
Evet. Evet.
Ulan onu niye şey yapmadım?
Hayır, hayır. Kaçar o da o da.
Can- Canımıza bak hala daha. <laughs>
<laughs>
Tuttum onu. Bak sana bil- bilmediğim bir şey daha göstereceğim. Ben de bilmiyordum çünkü bilmiyorsundur muhtemelen. Bak dur birazcık geri gideyim, burası garanti zaten. Bak. Şu iteme bak. Herhangi bir krep çevirdiğimizde bizim krebin en az canını bin sekiz yüz yapıyor. En az. O krep öldürülürse iki yüz elli altın bize veriyor.
Tamam.
iki yüz elli altın garanti bence Hangok Mitas'tan daha iyi. Artı ona yetmiş saldırı veriyor. Kendi canını ekliyor üzerine. Ben diyordum bu krepler niye birebir çevrilmiyor amına koyayım, ölmüyor diyordum. Bak şimdi. Sonra yedi zırh veriyor, dört mana veriyor. on iki sağlık yenileme veriyor. Ee, bir de yüzde ellinin altına düşünce daha da fazla veriyordu galiba.
Al,
Çok iyi değil mi? Bak temel as...
alsana abi.
Ha?
Al al. Al. Ona da verirsin şen.
Alalım.
<laughs> Dene anasını satayım ne olacak? Belki sana da gider yani.
Aa şey yapma. Alalım. İyi item değil mi? <laughs>
Canım güzelmiş. Ben hiç yapmıyorum öyle şeyler. Ne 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 olursa olsun.
Ben de yapmıyorum. Ben de yapmadığımdan sana söylüyorum. Yapmıyorsundur diye düşündüm.
Yok.
<laughs> Gerizekalı. Bak vuruyor ben ona hortumken.
Aynen.
Hortum <laughs> salak olan. Şey yok, yaratıcı yok.
Durum o salağa. Ben daha ne yapayım bu takım için be? Ha?
Blossom, Blossom, Blossom.
Basmaya çalıştım, basamadım. Geç, geç fark ettim. Geç fark ettim. Tak. Ya ben bunda birazcık takım odaklı oynuyorum bu hero'yu aldığımda ya. Şeye. Hani takımı ona el atıyorum, ona şey hız atıyorum, ona Iron Shell atıyorum falan. Böyle oynamaya çalışıyorum. Bilmiyorum yanlış mı?
Ya aslında güzel de. Daha güzel hatta ya. Şeyi çevir abi. Büyük ancientleri çevir. Engine. Engine.
Hı?
Ona da at, ikiniz gezin ama.
Aa, doğmamış tam bakayım. Neyi çevireyim? Ancient'te çevirebiliyorsun değil mi bundan?
He.
Bak yirmi bir tüm özellikler. Şey nasıl? yirmi bir. yedi zırh, yedi sağlık yenileme.
Çok fazla iyi.
Çok iyi değil mi?
Evet.
Ben bir yaratık bırakmadım tam koyayım. Geldim bakayım buraya. Çevrilecek var mı yaratık? Bak şimdi. Onu çevirdim. Aynen. Bak canına bak. iki bin yüz seksen atağı yüz otuz beş artı dokuz. yüz otuz beş atak da oradan geliyor. Bir de bunun skillini de kullanabilirsen saniye başına seksen beş yakıyor on iki saniye boyunca. bin, bin vuruyor bu. Kullanabilirsen çok iyi. Ha?
Tam sana göre oldu abi. Hiç aklıma gelmedi böyle bir şey.
Vallahi ben de bugün fark ettim. Bak. Bak. bin vuruyor abi ya. Darkseer'e item bakarken fark ettim ben de bunları.
Çok güzel itemler var da bilmiyorum. Düz, dümdüz oynuyorum.
Aynen öyle. Bak bizim Hero'yla birlikte de alalım. Ona, ona hız, aslında ona hız vereceksin. Bunu göndereceksin önden. Olmaz mı?
Bir tane daha, bir tane daha yapabiliyor musun? Tabii canım, bunu gezdireceksin yanlarında abi.
Evet. Bak iki bin yüz seksen canı var. Benim zaten canım üşümüş <laughs> tam. Dur ölmeyeyim, böyle yapayım buna.
Bir tane daha çevirebiliyor mu acaba?
Bilmiyorum.
Şu an kullandı döndü ya.
Çevireyim mi? Denemek için.
Dene. Bilmiyorum ben.
Şey, ha, çevirince eski söylüyor.
Aa, Öldü, öldü.
Ben savaşta.
Bloodstone.
Görüyor musun ipneleri?
Şeyi bıraktı ama hayvanı. Gezdirmedim.
Ay Dagon bastı bize piç. Bir var Dagon bir kişi var.